Selamünaleyküm abi. Tofaş var mı?
Duman ettim Angarya'da. Hep yanda bekledi anne baba. Sen beni almayıp da kaçmadın ha. Gerçekten üzgün bu gözler. Aynalar gülmeyi özler. Sözleri çok fazla duydum ben. Gerçekten üzgün bu gözler. Gerçekten üzgün bu gözler.
Gün olacak seni alıp kaçacağım inşallah. Ölürüm vallah, biterim billah. Ne de güzelsin maşallah.
Bak bavulumu gör, hazırladım, tatile gidiyorum gör. Uçakla gidiyorum, bak uçağın kanadını gör. Alaçatıyı gör, Alaçatı yanıyor. Bak geldim tatile gör. Bak ne kadar mutluyum, beni gör. Güneşi gör, bak güneşi gör. Sporumu da aksatmıyorum bak. Bir de dışından gör. Çatıdan da gör havuzu, çatı ke.
Bak bana ayna selfisi.
Konserdeyiz, insanları gör. Köpeğim bile tatilde, bak köpeğimi gör. Kitabımı gör, kitabımı okumayacağım, gör ama yine. Terliklerimi gör, terliklerimi. Buradan bir de bodrum yapacağım, onu da görmen lazım.
Loca. High as a kite, never sober. Python, hit him with a cobra. Free up my bro Casanova.